6 Şubat depremleri sonrası büyük yıkım yaşayan Malatya'da depremlerin üzerinden geçen 20 aylık sürede şehir hem göç vermeye devam ediyor hem de belirsizlik vatandaşın umudunu yitirmesine neden oluyor.
Hiçbir tekerimiz yok ya.
Deprem sonrası umudunu 31 Mart yerel seçimlerine bağlayan Malatyalılar, seçim döneminde hemen hemen her sorunun çözüleceği sözünü veren fakat seçildikten sonra depremzedelere verdiği hiçbir sözü tutmayan Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, Malatyalılar için deyim yerindeyse tam bir hayal kırıklığı oldu.
Ayıp ya, insan utanır. Başkansa başkanlığını bilsin. Gelip orada oturmanın bir anlamı yoktur yani. Bunu buraya biz getirdik başkanı buraya. Babası getirmedi buraya.
Arandığı zaman telefonlara bakmayan sensin. Muhatap bulmayan sensin.
Verilen onca söze rağmen yerel seçimlerden sonra Malatya'da yaşanan sorunlara her geçen gün yenileri eklenince ve vatandaşlar oy verdikleri Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da yanında göremeyince şehirde şimdiye kadar yaşanmayan kargaşa, eylemler, tepkiler aldı başını gitti. Malatya'da hiçbir dönemde yapılmayan eylemler bu dönem o kadar arttı ki Malatya Büyükşehir Belediyesi Hizmet Binası önü vatandaşın eylem yaptığı bir mekan haline geldi.
Baban yaşında olabilirsin lan.
Depremden bu yana yaşanan mağduriyetler devam edince sabrı taşan vatandaşlar belediye binası önünde toplanarak Başkan Sami Er'le görüşmek istiyor. Fakat Başkan Er şimdiye kadar yapılan onca eyleme rağmen tek bir kere bile vatandaşın karşısına çıkmadı. Ne sorunlarını dinledi, ne hesap sorulmasına fırsat verdi, ne de ortak bir çözüm üretti. Her adım başı sahipsiz Malatya ifadesinin duyulduğu kent, daha önce siyasi yetersizlik nedeniyle hiç bu kadar huzursuz ve umutsuz olmamıştı. Ve daha önce Malatya'da hiçbir siyasetçinin karnesi de bu kadar kötü olmamıştı. Malatya Büyükşehir Belediyesi ve ilgili kurumlardan özellikle MASKİ ve MOTAŞ başta olmak üzere Malatya'da Büyükşehir Belediyesi vatandaşı daha önce hiç bu kadar mağdur etmemişti. Hatta şimdiye kadar Malatya'da seçilen bir belediye başkanı şehirdeki memnuniyetsizlik nedeniyle partisine daha önce hiç bu kadar zarar vermemişti.
Zulüm var şu anda Malatya'da. Esnafla memuru karşı karşıya getiriyorlar ya. Sami Er neredeydi?
Söylemek istemiyorum ya.
Peki vatandaşın beklentilerine karşılık veremeyen Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er ne zaman Malatyalıların sesini duyacak? Malatya'daki bu memnuniyetsizlik ne zaman son bulacak? Deprem yaşayan şehrin vatandaşlarını oyalamak yerine verilen sözler ne zaman tutulacak? Sorunların çözümü için somut adımlar ne zaman atılacak? Tüm bu sorulara yanıt aranırken vatandaşın yaşadığı bu mağduriyetlerin artarak devam etmesi endişesi şehirde umutsuzluğa neden oluyor.